Bilgi Ağı kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle toki konut başvuru ücreti nasıl yatırılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle toki konut başvurusu yapmadıysanız kanalımızda başvuru nasıl yapılır bunun videosu mevcut. Başvuruyu yaptıktan sonra sizin telefonunuza böyle bir mesaj geliyor. Bu mesajda Halkbank tarafından, sizde başka bir bankada olabilir, bir I B A N var. Bu I B A N'a beş yüz T L para yollamanızı ve en geç yollama tarihinizi ve saatinizi gösteriyor. Biz buradan, buradan bunu kopyalayacağız. Hemen şöyle kopyala dedim. Tekrardan mesaj kısmına yapıştırdım. Burada I B A N'ı kopyalayacağım arkadaşlar. Siz bir kağıda yazıp da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer yapabilirseniz siz de benim gibi bu şekilde kopyalayın, uğraşmayın. Bu şekilde açıldı. Buradan kopyala dedim. Ben Ziraat Mobil uygulaması üzerinden bu ücreti yatıracağım için Ziraat Mobil uygulamasına giriş yapıyorum. Ziraat Mobil uygulamama giriş yaptıktan sonra buradan para transferlerine tıklıyorum. Önce sağ alttan menüye geldim. Para transferlerine geldim. Siz başka bir mobil bankacılık uygulaması da kullanabilirsiniz. Başka hesaba havale E F T'yi seçiyorum. Buradan kayıtlı alıcılar değil de yeni bir alıcı olarak seçtiğimde I B A N'ı yapıştırıyorum arkadaşlar ve ipucu bakın adı, ad ve soyad diyor. Kendi adımı ve soyadımı yazıyorum. Siz de kendi adınızı ve soyadınızı yazabilirsiniz. Bu şekilde devam deyip parayı yollayacağız. Parayı yollayacağımız hesabı seçeceğiz. Buradan başka bir tutar diyerek beş yüz T L'yi seçip devam deyip parayı gönderiyorum. Buradan E F T işlemiyle de yap bu saati geçmiş bulunmaktasınız diyor. yedi yirmi dört para transferi yapabilirsiniz diyor. Ben Fast ile hemen şimdi gönder diyorum. Buraya tıklayıp parayı yolluyorum. Bu şekilde paramızı Fast ile şimdi gönder diyerek yolluyoruz. Burada para gönderim tipini dilediğiniz şeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bireysel ödeme, konut kirası vesaire mevcut. Buradan bunu diğer ödemeler olarak da seçebilirsiniz veya bireysel ödeme olarak da seçebilirsiniz. Açıklamaya kendi adınızı ve soyadınızı yazıp buradan işlem tarihi deyip devam deyip paranızı yolluyorsunuz arkadaşlar. Paranızı yolladıktan sonra dilerseniz dekont kısmı çıkıyor. Dekont kısmına tıklayıp mail adresinize dekontunuzu da alabilirsiniz. Eğer başvurunuz onaylanmazsa bunu iade alabilmeniz için şu işlemi yapmanız gerekiyor. Google arama motoruna toki konut iade yazarak toki başvuru iade kısmı Halkbank internet şubesine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan başvurunuz onaylanmadığında beş yüz T L'nizi alabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman başvuru sırasında verdiğiniz T C kimlik numaranız ve telefon numaranızı giriniz diyor. Vereceğiniz I B A N, I B A N başvuru sahibine aittir diyor. Buraya T C'nizi, cep telefonunuzu ve güvenlik kodunu yazıp devam et diyorsunuz.
Ardından buradan başvurunuz onaylanmadıysa paranız iade ediliyor. I B A N'ınızı yapıştırıp bu şekilde dört işlemi hallediyorsunuz. Devamını zaten yaparsınız. Vermiş olduğunuz I B A N'a paranız yatırılıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.